Anne! Annem!
Oğlum, Serkan'ım. Sarp ölüyor oğlum, kardeşin ölüyor. Doktor dedi ki... Ne, ne dedi doktor?
Ne dedi anne?
İç kanama geçirmiş, durumu kritik.
Ya Serap abla nasıl oldu? Yani biri mi çarptı? Şimdi ne zaman? Benim arabayı almış.
Tamam.
Onunla da. Benim yüzümden.
Hayır.
Benim yüzümden.
Hayır.
Ben sahip çıkamadım oğluma.
Hayır. Anne.
Ben sahip çıkamadım.
Anne hayır. Hayır anne, suçlama kendini.
Allah'ım benden al ona ver.
Anne.
Benim canımı al ona ver. Allah'ım sen onu koru.
Ben nereden o yarışmaya girdim ya? Ben nereden o arabayı kazandım ya?
Serap abla nereden bileceksin? Bilemezsin ki.
Benim kardeşim çok üzüldü sen gittin diye. Hep içine attı. Dermanı gitti dışarıda aradı, bak ne oldu?
Ne diyorsun abla? Bunların hepsi benim suçum mu?
Yalan mı? Yalan mı Serkan?
Ya kimsenin bir suçu yok. Yapmayın şunu birbirinize Allah aşkına, hem de böyle bir durumda.
Yo, hepimizin suçu var. Hepimiz suçluyuz. El birliğiyle biz Sarp'ı bitirdik.
Ne demek bitirdik ya? Ne demek bitirdik? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu abla?
Yeter. Yeter. Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Bizim gencecik evladımız. Sarp'ımız içeride ölüm kalım savaşı veriyor. Siz burada birbirinizi suçluyorsunuz. Yeter, yapmayın. Ayıp ya. Ayıp. Hani nerede güçlü durmak Serkan? Ha? Nerede birbirimize kenetlenmek, destek olmak nerede? Biz böyle bir aile miyiz? Biz birbirine destek oluruz, kenetleniriz. Acının karşısında dimdik dururuz. Herkes kendine gelsin. Birbirinizi suçlamayı da bırakın artık. Yeter.
Tamam anne. Tamam, hiçbir şey olmayacak bak. Sarp'a hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.